Merhaba canlarım, nasılsınız? İlk önce kanalıma hoş geldiniz. Karşınıza Yalı Çapkını ile geldim arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yepyeni haberler, kamera arkası görüntüler, fotoğraflar her biri benim kanalımda oluyor arkadaşlar. Yepyeni görüntüler biliyorsunuz ki. Siz de bu haberlerden hemen haberdar olmak istiyorsunuz. İlk haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip videolarımı yorum yapsanız hepsini karşınıza çıkarım ve videolarımı hep görürsünüz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki olaylı bir bölüm geçmişti geçen bölüm. Sizce Seyran Ferit'i affedebilecek mi Sultan'ın ona söylediklerinden sonra, Pelin'in bebeğinden sonra sizce Seyran ayrılacak mı Ferit'ten? Yani ona yapılan ilaçlardan sonra affedebilecek mi Korhan ailesini? Sizce Kazım Ağa bunlara ne yapacaktır? Bence Kazım Ağa kızının arkasında duracaktır ama durduğu gibi yani çok kötü biliyorsunuz ki hareketleri var Kazım Ağa'nın. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.